Değerli arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzda mali tablolar analizi dersine ilişkin 20 tane soru çözümü gerçekleştireceğiz. Hemen başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi temel mali tablolardan biridir? Bilindiği üzere temel mali tablolar sevgili arkadaşlar iki tanedir. Birincisi bilanço, ikincisi gelir tablosu. Bunun dışında 5 tane de ek finansal tablo vardır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabına bakarsak hemen gelir tablosu olduğunu görürüz. Diğer seçeneklerde yer alan tablolar ek mali tablolar arasında yer alırlar. Bir işletmenin belli bir dönemde elde ettiği gelirler ile bu gelirleri elde etmek için katlanmış olduğu giderler, bu gelirler ile giderler arasındaki dönem net kar ya da zararını gösteren finansal tablo aşağıdakilerden hangisidir? Gelirler ve giderler sevgili arkadaşlar sadece gelir tablosunda yer alırlar. Bir işletmenin birden fazla dönemine ait mali tablolarındaki değişimin hem tutar hem de yüzde olarak hesaplandığı finansal analiz tekniği aşağıdakilerden hangisidir? 4 tane finansal analiz tekniğimiz var. Bunu hem tutar hesaplıyoruz hem de yüzde olarak hesaplarsak bunun adı arkadaşlar yatay analiz olur. Aşağıdakilerden hangisi amacına göre mali analiz türlerinden biridir? Amacına göre mali analiz 3 tanedir. Yönetim, yatırım, kredi. Seçeneklere bakıyorum. Burada ne var? Kredi analizi var. Doğru cevabımız bu. Bir işletmenin belli bir tarihteki mali durumunu yani varlıklarını, kaynaklarını gösteren finansal tabloya ne ad verilir? Tabii ki de bilanço. Aşağıdakilerden hangisi gelir tablosunda yer alan kar veya zarar bölümlerinden biri değildir? Gelir tablosunda 5 tane bölümümüz var. Brüt satış karı veya zararı var. Faaliyet karı veya zararı var. Dönem karı veya zararı var. Olağan kar veya zarar var. Ancak geçmiş yıllar karları veya zararları diye bir kalem yok. Ekstradan gelir tablosunda bir tane daha kalemimiz var. O da dönem net karı veya zararı kalemidir. Diğer seçeneklere ek olarak.
Aşağıdakilerden hangisi mali analiz türlerinden biri değildir? Mali analiz türlerinden biri değildir. Dış analiz, statik analiz, kredi analizi, yönetim analizi mali analiz türlerindendir. Doğrudur. Ancak oran analizi bir mali analiz türü değildir. Bir analiz tekniğidir. Neden? Çünkü 4 tane analiz tekniğimiz var. Yatay, dikey, trend ve oran. Bunların tamamına analiz tekniği denir. Diğerleri analiz türleridir. İşletmenin mali analisti, işletmenin 2021-2022 yıllarına bilançolarını, gelir tablolarını analiz etmiş, işletme için yeni strateji önerileri belirleyerek bunu üst yönetime raporlamıştır. Buna göre hangi analiz türleri gerçekleştirilmiştir? Şimdi bakın, işletmede bu analizi yapan kim? İşletmenin mali analisti olduğuna göre bu kısım iç analiz yapıldığını gösterir. 2021 ve 2022 demiş. Yani birden fazla yıl var. Dolayısıyla bu da kapsamına göre dinamik yapıldığını gösterir. Peki kimin için ne amaçla yapılmış? İşletme politikalar için yeni strateji belirleme amacıyla yapılmış. Bu kısımda bunun yönetim amacıyla yapıldığına işaret eder. Dolayısıyla doğru cevabımız C. Bakın bu soruya çok dikkat edelim. Bu soruda birçok öğrenci, birçok aday sınavda maalesef yanlış cevaplıyor. Şimdi borçlar toplamı duran varlıklarından fazla olan bir işletme ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur denilmiş. Bazıları bu tür soruların çözümünde diyor ki efendim şöyle bir tane bilanço çizelim. Buraya varlıklar, buraya kaynaklar diyelim. Buraya değer vererek bu soruyu kolay bir şekilde çözeriz diyorlar. Bakın, usta bir soru yazarının yazmış olduğu soruyu sadece değer vererek çözmek kolay değildir. Hata yapma ihtimali yüksektir. Buyurun, isterseniz bir öncelikli olarak değer vererek soruyu çözelim. Daha sonra benim size önereceğim ve kesinlikle doğru cevabı bulduran tekniği size göstermek istiyorum. Bakın, borçlar toplamı duran varlıklardan fazlaymış. Mesela borçlar toplamına 10.000 lira diyelim. Duran varlıklara 10 lira dersek borçlar toplamı duran varlıklardan fazla mıdır? Fazladır. Burada da örnek veriyorum. Dönen varlıklara diyelim ki 5 lira.
Dolayısıyla aktif toplamı kaç yaptı? Varlık toplamı 15. Burada borçlar toplamı kısa ve uzunu zaten kapsıyor. Kısa ve uzunu. Dolayısıyla burada öz kaynaklar kaldı. Buranın da 15 olması için buraya kaç vermem lazım? 4 vermem lazım. Bakalım seçeneklere. Duran varlıklar dönen varlıklardan fazladır. Doğru. Borçlar toplamı dönen varlıklardan fazladır. 11 5'ten büyük. Bu da doğru. Dönen varlıklar öz kaynaklardan fazladır. Bu da doğru. Kısa vadeli yabancı kaynaklar uzun vadeli yabancı kaynaklardan azdır. Bunu bilemeyiz. Borçlar toplamı öz kaynaklardan azdır. Hayır, fazladır. Bunu da yanlış. 3 tane doğru çıktı. Peki bizden yazar neyi istiyor? Kesinlikle doğru olan istiyor. Kesinlikle. Şimdi bakın, size göstermiş olduğum tekniği uygularsanız bu tür sorularda hiç hata yapma ihtimaliniz olmaz. Soruyu şöyle çözeceğiz. Bilançoyu çizeceğiz. Varlıklar, kaynaklar diyeceğiz. Daha sonra borçlar toplamı. Burası kısa ile uzunun toplamıydı. Buraya duran varlıklar dedim. Ne diyor? Borçlar duran varlıklardan fazla. Burada ne kaldı geriye? Öz kaynak. Burada ne kaldı geriye? Dönen varlıklar. Bakın biz neyi biliyoruz? Muhasebenin neredeyse kayıtlara geçtiği ilk tarihlerden beri varlıkların kaynaklara eşit olması gerektiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu eşitliği sağlayabilmek için bakın buradaki bu işaretin arkadaşlar yönünü ters çeviriyorum. Burada böyleyse burada böyle olacaktır ki birbirine eşit olsun. Dolayısıyla doğru cevap ne olacak? Bakalım. Dönen varlıklar öz kaynaklardan fazladır. Seçeneği arkadaşlar doğru cevap olacak. Eğer bu tür soruları bu şekilde çözerseniz kesinlikle doğru bir şekilde çözmüş olursunuz. Tablomuz var. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır denilmiş. Burada arkadaşlar seçenekleri tek tek ele almakta fayda var. Bakalım. Burada ne demiş? Önceki dönem, burada cari dönem, yani içinde bulunan dönemden bahsedilmiş. Taşıtlar hesabında bir önceki yıla göre değişim olmamıştır. Gerçekten de taşıt 200 bin, 200 bin değişim yok. Doğru. Alacak senetleri hesabında bir önceki yıla göre %80 oranda azalma olmuştur. Alacak senetlerine bakıyorum. 50 bin. Burada da 10 bin var. Azalmayı şöyle vuracağım arkadaşlar. Unutmayın. Cari dönemden önceki dönemi çıkartın. Önceki döneme bölün. Yani 10.000'den 50 bin lirayı çıkar. 50 bin liraya böl. 10 eksi 50 eksi 40 yapar. Eksi 40 bölü 50 eksi 0,80 yani %80 azalma var. Doğru. Banka krediler hesabında bir önceki yıla göre %100 oranda azalma olmuştur. Banka kredilerini buldum. Geçen sene 50 bin liraymış. Bu dönem sıfıra düştüğüne göre %100 azalmıştır. Doğru. Ticari mallar hesabında bir önceki yıla göre %50 oranda artış olmuştur. Ticari mal 80 bin lira. 80 binin %50'si kaç yapar? 40 bin. Dolayısıyla 120'ye çıktığına göre bu da doğru. E seçeneği yanlış ama niye yanlış olduğunu anlayalım. Hisse senetleri hesabında bir önceki yıla göre %100 oranında artış olmuştur. Önceki dönem ne kadar tutar? 0. Sıfırdan kaça çıkmış? 20 bine çıkmış. Bir şeyin başlangıç değeri sıfırsa daha sonraki değer ne olursa olsun burada arkadaşlar artış hesaplanamaz. Hesap makinesinde hesaplamaya çalıştığınızda makine size hata mesajı verecektir. Yatay analiz tekniğine göre söz konusu kalemde meydana gelen değişim yüzdesi kaçtır? Cari dönem tutarı 500 bin, önceki dönem 400 bin. Yani 400 binden 500 bine çıkması için yüzde kaç artması gerekir? %25. Dolayısıyla D seçeneği. Yatay analiz tekniğine göre meydana gelen değişim yüzdesi kaçtır? Bakın önceki dönem 4000 liraymış, şimdi 10.000 liraya çıkmış. Yani 4000'den 10.000'e çıkması için 1,5 kat artması lazım değil mi? Bunu arkadaşlar yüzde çarpın. %150 yapar. Doğru cevabımız Edirne. Veya daha önce gösterdiğim teknikle yapın. Cari dönem tutarı 10.000 eksi önceki dönem 4000 bölü 4000 derseniz 6000 bölü 4000 1,5 çıkar. Bunu da yüzde çarparsak %150 yapar. Bu soruya dikkat edelim. Cari dönemde yapılacak bir yatay analizde dönen varlıkların değişim oranı yüzde kaçtır? Şimdi bu soruda bir önceki dönemin bilançosuna bakalım. Varlıklar. Diyelim ki aktif toplamı 100 olsun. 100 lira. Aktif toplamının %20'si duran varlıklardan oluşuyor. Yani 20 lirası duran varlıklardan oluştuğuna göre demek ki 80 lirası dönen varlıktan oluşuyor demektir. Cari yılda aktif toplamı değişmemiş. Şimdi cari dönem için bir bilanço çizelim. Varlıklar aktif toplamı aynı olacak.
Duran varlık %40'a çıkmış. 40 liraya. Buna göre dönen varlık kaç olur? 60 lira olur. Bakın önceki dönem 80, bu dönem 60 olduğuna göre bir kere ne var arkadaşlar? Azalma var. Şu seçenekler gitti. A mı B mi? Bakalım. 60'tan cari dönemden önceki dönemi çıkar. Önceki döneme böl. 20 bölü 80 1 bölü 4. Eksi var değil mi önünde bunun? Eksi 1 bölü 4 ne yapar? Eksi 0,25 yapar. O da %25 demektir. Cevap Adana. Cari yılda yapılacak bir yatay analizde kısa vadeli yabancı kaynaklardaki değişim yüzdesi kaçtır? Yine burada hem önceki yıl hem cari dönemden bahsediliyor. Dolayısıyla bir bilanço çizelim. Varlıklar, kaynaklar. Bilanço toplamı varsayalım ki 100 lira olsun. Varlık kaynak birbirine eşit zaten. %40'ı dönem varlıklardan oluşmuş. %60'ı uzun vadeli yabancı kaynaklar ve öz kaynaklar. Bizim için kaynak tarafını sorduğu için biz kaynağa odaklanabiliriz arkadaşlar. Uzun vadeli yabancı kaynaklar, öz kaynaklar %60'mış. Yani 60 lira. Dolayısıyla kısa vadeli yabancı kaynaklar ne kadar olur? 40 lira olur. Şimdi cari döneme gelelim. Cari yılda bilanço toplamı değişmezken yani 100 lira, bilanço toplamının %50'si dönem varlıklardan, %50'si uzun vadeli yabancı kaynaklar, öz kaynaklar. Burası 50 ise kısa vadeli yabancı kaynak ne kadardır? 50'dir. Yani 40'tan 50'ye çıkmış. 50 eksi 40 bölü 40. 10 bölü 40 yapar. Burası ne yapar arkadaşlar? %25 artış vardır anlamına gelir. Aşağıdakilerden hangisi ek mali tablo türlerinden biri değildir? Bilanço ve gelir tablosu temel mali tablo olduğu için ek mali tablo değildir. Mali analiz türü alt başlık eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Yatırım analizi amacına göre doğru. Hatta şuraya tablosunu çizelim bunun. Mali analiz türleri diyelim.
Birincisi amacına göre neydi? Yatırım, yönetim, kredi. İkincisi kapsamına göre neydi? Dinamik, statik. Üçüncüsü yapana göre, ya işletmenin içinden birisi yapar ya da işletmenin dışından birisi yapar. Buna göre değerlendirirsek iç analiz yapana göre, statik analiz kapsamına göre, kredi analizi kredi neye göre? Amacına göre olacak. Dolayısıyla yanlış olan Denizli seçeneği. Hangisi mali analiz tekniklerinden biri değildir? 4 tane tekniğimiz vardı. Karşılaştırmalı tablolar analizi veya bilinen adıyla yatay analiz. Yüzde yöntemiyle analiz, doğru. Oran analizi, eğilim yüzdeleri analizi, bunda en çok bilinen adı trendti. Ancak yönetim analizi bir mali analiz türüdür. Türü. Bu türdür. Yatay analiz tekniğine göre değişim yüzdesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar yatay analiz teknik ama aslında hesaplama bir yüzde hesaplaması ya. Başka hiçbir özelliği yok aslında. Önceki yıl tutarı 100 lira, cari yıl tutarı 1100 lira. Cari yıldan önceki dönemi çıkar, önceki döneme böl. 1000 lira bölü 100 lira dersem burası ne çıkar? 10 çıkar. 10 katı yani. Dolayısıyla yüzde cinsinden hesaplarsam başına yüzde işareti koy. 10, 2 0 koy. Yüzde 1000 artış vardır. Dolayısıyla cevap Bursa seçeneğidir. Yatay analiz tekniğine göre hangisi yanlıştır? Böyle sorularda arkadaşlar seçenekleri mutlaka tek tek ele almak durumundayız. Hazır değerler kalemi önceki yıla göre %100 oranda artmıştır. Hazır değerlere bakalım. Önceki dönem 10.000, şimdi 20.000 olduğuna göre iki katına çıkmış. Yani %100 oranda artmış. Doğru. Menkul kıymetler kalemi önceki yıla göre %100 oranında azalmıştır. Bakalım. Önceki yıl tutarı 10.000'miş. Şimdi sıfıra düştüğüne göre evet %100 azalmıştır. Doğru.
Ticari alacaklar kalemi önceki yıla göre %100 oranda artmıştır. Bakalım. Önceki yıl tutarı sıfırmış, 5000'e çıkmış. Bir kalemin önceki dönem tutarı sıfırsa bunda artış oranı hesaplanamaz. Makineye yapın, makineniz hata verecektir. Dolayısıyla yanlış olan C seçeneği. Cari yıl tutarı sıfır olan bir hesabın önceki yıl tutarı 5000 liraymış. Yani önceden 5000 şimdi sıfıra düşmüş. Dolayısıyla ne kadar azalmıştır? %100 azalış vardır. Çünkü senin geçen sene 5000 liran var. Bu dönem sıfıra düştüğüne göre sen paranın tamamını yani %100'ünü ne yapmışındır? Azaltmışın demektir. Evet sevgili arkadaşlar, sorularımızın tamamını çözmüş bulunuyoruz. Görüşmek üzere.